Yeter Usta.
Efendim?
Yeter Usta.
Efendim?
Su?
Hayır canım, içmeyeceğim. Teşekkür ederim.
Onu demiyorum. Musluğu kapatmayacak mısın?
Niye?
Boşa akıyor.
Boşa akmıyor. Beni bekliyor.
Bu cevabı hiç beklemiyordum. Sen sürdürülebilirlik hakkında ne düşünüyorsun Yeter Usta?
Düşünmüyorum. Sadece sürüyorum. Sürüyorum işte. Var mı diyeceğim.
Sürmek değil, sürdürülebilirlik.
Ah, Emin Usta, ha, sen burada mıydın? Nedir bu sürdürülebilirlik yahu?
Mesela suyu ve su kaynaklarımızı boşa harcamayarak bu sayede geleceğimize sahip çıkmak diyebiliriz ustam.
Yarın öbür gün susuz kalmamak için su kaynaklarımızı tasarruflu kullanmakta diyebiliriz.
Oldu mu şimdi sürdürülebilirlik?
Olmaya başladı diyelim.
Başladı mı?
Başladı, başladı.